Problemlerinin birçoğunu zaten biz kendi projelerimiz içerisinde almış bulunuyoruz. Ondan da ben ayrıca konulara hakim olduğum için ben memnuniyet duyuyorum. Böyle bir dosya almadan da bir kadın meclisinin, kent konseyinin kurulması, engelli masasının kurulması, engelli başkan yardımcısının kurulması. Bizim çünkü listemizde de bize Engelliler Dernek Başkanımız var. Çocuklarımızla ilgili yeni doğan çocuk projeleri var. 6 yıl çocuğun doğuşundan 6 yaşına kadar hem sağlık hem de ihtiyaçlarını giderebilecek bir ayrı bir birim kuracağız. Belediyenin bütün geliri şeffaf olacak ve her vatandaş bunu internet ortamında takip etme gibi bir fırsatı olacaktır. Özellikle hayvanlarımızla ilgili ayrı bir barınak kurulacak. Yani buralarla veya önüne gelen bir noktada herkes barınma adı altında ve Çiğli'mizin tüm sokakları, yalnız evkalar değil, tüm Çiğli'de hayvanların, daha doğrusu kontrollü hayvanların başıboş dolaştığını biliyoruz. Bunlarla ilgili Büyükşehir'in uhdesinde olan Doğal Yaşam Parkı'nın hemen yakınında böyle bir hayvan barınağı ve kontrollü bununla ilgili ayrıca bakım birimi kurulacak. Kendi başına da bırakılmayacak. Yani hayvanları bir yere toplayıp da kendi haline değil, onların bakımı ve yaşam hakkını da kontrol altına alacağız. Avrupa'da ilgi görecek kadın üretim birliği oluşturacak. Bu da aslında kooperatifleşme adı altında Çiğli'mizde gerek el emeği gerek de diğer üretimleri oluşturacak ayrı bir kooperatif kurulacak. Bu kooperatif hem ülkemize hem de yurt dışına ihracat amacıyla kullanılacak. Belediyemizin şirketi var biliyorsunuz, Kafesan şirketi. Buradaki şirketin istihdamı bugünün 2 katına çıkarılacak. Özellikle tüm mahallelerde istihdamla ilgili sıkıntı var. Bunu belediyenin yükü değil, o şirketin üretir hale getirip biraz önce söylediğim gibi kooperatifler vasıtasıyla Sasalı'da, Kaklıç'ta, Harmandalı'da kuracağımız kooperatifler vasıtasıyla hem üretim merkezi olacak, hem üretecekler, hem içeride hem dışarıda satış merkezleri oluşturacağız. Gelişmiş çocuk eğitim ve oyun merkezleri kurulacak. Biraz önce sizin taleplerin içerisinde olan. Çalışan anneler için kreş kurulacak. Bakıma muhtaç yaşlılar için yaşlı bakım evi kurulacak. Çiğli'yi birlikte gezilebilecek kent haline getireceğiz. Halk destekli ve ortaklı ücretsiz ilaç verilecek ihtiyaç sahiplerine. Özellikle son günlerde belki Evka'yı Evka altıları ilgilenmiyor ama Çiğli'yi yakından ilgilendiren kent yenileme veya diğer adıyla Kentleşme ile ilgili mevcutları yenileme ve ihtiyaçlarını orada bulunduğu noktada yenilemek kaydıyla ve vatandaşın rızasını gerekirse referandum yaparak vatandaşın kendi öz kaynaklarını kendileri kazanmak kaydıyla böyle bir kent yenileme projesi uygulayacağız. Çöp alanının sıkıntılarını hepimiz biliyoruz. Bununla ilgili büyükşehirde en çok konuşan, en fazla proje üreten bir arkadaşınız olarak, Çiğli olarak çöp depolama alanı veya çöp bertaraf tesisinin Kemalpaşa girişinde taş ocakları var biliyorsunuz. Burası üniversitelerin de tespit ettiği alan olmasına rağmen bir türlü Aziz Bey'i ikna edemedik. Bu çöp alanının çok rahat oraya iki katı büyüklükte olan yere taşınabilir ve Çiğli'de bu sıkıntıdan kurtulabilir diye düşünüyorum. Sahillerimizde denizimiz var aşağı yukarı 17 kilometre ama 17 kilometrelik denizimizi Çiğli'lerle buluşturamıyoruz. Bunun 2 kilometre kısmı var. Hatırlayın, Mavişehir tarafına giderken bir pompa istasyonu var. Pompa istasyonuyla Doğal Yaşam Parkı'na gelmeden arada 2 kilometrelik alan, zaman zaman 50 metre, zaman zaman 100 metrelik bir alan var. Buraları birinci derecede doğal sit, hiçbir şey yapamazsınız. Bir gerisinde ikinci derecede, bu ikinci derecedeki imarla ilgili yerlere günlük konaklama, yani turizme açık tesisler yapılabilir ve imar, özellikle koruma imar planları yapılarak o denizin Çiğli halkıyla buluşması sağlanacaktır. O da bizim elimizde. Berk'in Elvan'ın ölümü vardı. Biz onunla ilgili zaten dün arkadaşlarımız da Alsancak'taydı. Bugün onunla ilgili Çiğli'de bir anma programı yapıldı. Ve şu anda İzmir'de bunlar devam ediyor. Biz de bir duyarlı vatandaş olarak sabah televizyon programında da dilimiz döndüğü kadar özellikle ülkemizde birlik ve beraberliğin sağlanması noktasında ölen çocukların, ölen gençlerin, kadınların dini, ırkı, meşrebi ne olursa olsun bu candır.
Devam ediyor şeyler. Etkiledim.
Bu işi en iyi şekilde anneler bilir. Muhakkak biz de babayız, biz de evlat
Nasıl çözülecek?
Gezi şehididir o, gezi
sahibiyiz.
Birleşilmezse nasıl
O
şehidi.
olacak?
manada söylüyoruz. Arkadaşlar, tabii siyasi şeye girmek istemiyorum. Bu konunun hiç siyaseti de yapılmaz. Biz öncelikle yavrumuza Allah'tan rahmet, mekanı cennet olsun. O aileye de ateş düştüğü yeri yakar. Sabır niyaz ediyoruz. Çünkü Allah muhafaza bizim çocuğumuzun bir tırnağı kanasa neler çektiğimizi hep beraber biliyoruz.